Merhabalar, bugün tatilimizin ikinci günü. İlk gününde Palamutbükü, Ovabükü ve şu anda da akvaryum koyundayız. Bizim en sevmiş olduğumuz yerde akvaryum koyu oldu. Çünkü balıklarla beraber yüzme şansına eriştik. Palamutbükü daha berraktı, daha güzeldi. Fakat burada rüzgar fazla bile olsa koydan dolayı rüzgarı hissetmiyor durumdasınız. Ovabükü'nü çok tavsiye etmiyoruz. Birinci sırada Palamutbükü berraklığıyla ama balıklarla yüzmek istiyorsanız bu sefer de akvaryum koyu sizin için en önemli ve en güzel koy olacaktır. Datça için tabii ki de. Merhabalar, bugün tatilimizin ikinci günündeyiz ve Knidos antik kentindeyiz. Datça'nın en son noktasında bulunuyor. Hemen arkamda bulunan şu alanda güneşin batışını izliyor insanlar. Yerli ve yabancı turistler buradalar. Biz de aynı şekilde bu taraflara geldik. Hemen arkamda bulunan koy ve antik kentin amfiteyatr noktasındayız. Çok etkileyici ve muazzam bir nokta. Buranın gelinip görülmesi gereken yerleri arasına almanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Hoşça kalın.